Şans topu formülüne hoş geldiniz. Şans topu çekilişinde de bu hafta beş artı bir bilen çıkmadı. Bu hafta altı, yedi, on sekiz, yirmi beş ve otuz dört artı beş çıktı. Biz de bir tane üç artı bir, bir tane de bir artı bir yakaladık. Bakın yedi, on sekiz, otuz dört ve artı beş. Ve burada da bakın beş yakalamışık ve yirmi beşi yakalamışık gördüğünüz gibi. Burada da bir artı bir, burada da gördüğünüz gibi üç artı biri yakalamışık gördüğünüz gibi. Şimdi gelelim sistem şekillerine bakın. Bu sistemden oynamış olsaydınız tam dört artı bir denk gelmiş oluyor. birden, ondan, yirmiden, otuzdan. Biz de zaten bu sistem türünden oynamıştım zaten ben. Zaten bakın bu sistem türünden oynamışım. Bakın gördüğünüz gibi iki tane otuzluk vermişik gördüğünüz gibi. Ben de zaten o sistem türünden oynamıştım zaten. Bu sistem türünden oynamıştık ve gördüğünüz gibi üç artı biri yine de bilmişik gördüğünüz gibi. Bakın bu sistemden de oynamış olsaydınız yine dört. Bu sistemden oynamış olsaydınız ama tam beş denk gelmiş oluyor bakın. İki tane küçük rakam ondan itibaren. İki tane küçük rakam altı, yedi gördüğünüz gibi. Ve ondan yirmiden otuzdan gördüğünüz gibi on sekiz, yirmi beş ve otuz dört gördüğünüz gibi. Ve artı beş gördüğünüz gibi. Bakın bu sistem türü tam beş denk gelmiş. Bu sistem türü de dört denk gelmiş. Ama bu hafta gördüğünüz gibi altı rakamı denk gelmiş. Bu hafta yazmayın şekli yüzde doksanı tutmuş oluyor. Baştaki altı rakamı denk geliyor yani. İşte biz de orada yedi ile başlamışık gördüğünüz gibi bakın. Gördüğünüz gibi bakın hep yedilerle başlamışık gördüğünüz gibi. Bakın biz bile hiç bir tane bile koymamışık böyle gördüğünüz gibi altı rakamını. İşte bu hafta yazmayın şekli yüzde doksanı tutmuş oluyor. Başlayalım şimdi yazmayın şeklinden bakın. Yazmayın şekli birinci sayıya altı ile rakam yazmayın demiştik. Bu denk gelmiş. İkinci rakama beş ile ilgili rakam yazmayın demiştik. yedi ile ilgili rakam denk gelmiş. Üçüncü rakama dokuz ile ilgili rakam yazmayın demiştik. on sekiz gelmiş. Dördüncü sayıya da sekiz ile ilgili rakam yazmayın demiştik. yirmi sekiz rakamı yirmi beş gelmiş. Son rakama da dokuz ile ilgili rakam yazmayın demiştik. otuz dört rakamı gelmiş. Ve son rakama da artısını da yedi yazmayın demiştik. beş denk gelmiş gördüğünüz gibi. Yazmayın şekli bu hafta yüzde doksanı tutmuş oluyor gördüğünüz gibi. Şimdi gelelim buradaki bakın kaçırdığımız rakamlardan da söyleyeceğiz size. Buradan bakın otuz iki yazdık gördüğünüz gibi otuz dört çıkmış iki rakamdan. yirmi üç yazdık yirmi beş çıkmış gördüğünüz gibi. beş yazdık gördüğünüz gibi altı çıkmış bakın. Burayı bile değiştirmiş olsaydınız altı tane rakam yakalayabilirdiniz.
Gelelim buraya bakın. dokuz yazdık, yedi çıktı gördüğünüz gibi. on yedi yazdık, on sekiz çıktı gördüğünüz gibi. yirmi yedi yazdık, yirmi beş bakın. iki sayı gördüğünüz gibi. Burayı saymıyorum bakın. dört rakam olduğu için. Burayı bile değiştirmiş olsan yine üç tane sayı yakalayabilirdiniz. Gelelim buraya bakın. on altı yazdık, on sekiz çıktı gördüğünüz gibi. yirmi altı yazdık, yirmi beş rakamı çıktı gördüğünüz gibi. Bakın dokuz yazdık, gördüğünüz gibi yedi. Bakın on altı yazdık, on sekiz çıktı. yirmi altı yazdık, yirmi beş çıktı. Ve artı beş zaten denk gelmiş oluyor bakın. Bu sayıyı bile değiştirmiş olsanız yine siz de belki de üç artı biri de siz de yakalayabilirdiniz yani. Gelelim buradaki sayıya bakın. altı yazmıştık burada gördüğünüz gibi. Artı bir rakam değiştirmiş olsan yine tutacaktı. otuz iki, otuz dört yapmış olsan yine tutacaktı. yirmi beş sayısı çıkmıştı. yirmi yedi yazmıştık gördüğünüz gibi. iki rakam fazla. on altı iki rakam eksik. dokuz yedi rakam çıktı. iki rakam fazla yine yok. Bakın. Buradaki sayıyı bile değiştirmiş olsaydınız bu şekil bakın neredeyse dört artı biri bile yakalayabilirdiniz. İşte biz de yine de üç artı biri yine de yakalamışık gördüğünüz gibi. İşte bir tane de gördüğünüz gibi burada bir artı biri yakalamışık gördüğünüz gibi. İşte biz ne dedik? Buradaki sistem türlerine göre oynuyoruz biz de yani. Yazmayın şekli zaten gördüğünüz gibi yüzde doksanı tutmuş. Şimdi gelelim bu sayının hem çözümüne. Hangi sayılarla toplanmış hem hangi sayılarla çıkmış. Şimdi sizlere de onları da göstereceğiz. Ve burada çok dikkatli izlemenizi de öneriyoruz. Birinci rakamdan başlıyoruz bakın. beş, bir daha altı. beş, bir daha altı bakın. Böyle bir toplama şekli denk gelmiş. Gelelim yedi rakamına. dört, üç daha yedi. dört, üç daha yedi. Ben de zaten o şekilde toplama şekli yapmıştım ben. Gelelim burada on sekiz rakamına. yirmi birden üç. Bakın yirmi birden üç. Zaten ben de o şekilde çıkma şekli yapmıştım. Gelelim burada yirmi beş rakamına. yirmi bir, dört daha yirmi beş. yirmi bir burada gördüğünüz gibi. dört daha yirmi beş bakın. Bu şekil bir toplama şekli denk gelmiş. Gelelim otuz dört rakamına. otuz bir, üç daha otuz dört. otuz bir, üç daha otuz dört. Zaten ben de o şekil toplama şekli yapmıştım bakın. Gördüğünüz gibi. İşte biz ne diyoruz? Önemli olan sistem türlerine göre toplama şekli yapmak. Yeter ki doğru yerlerden toplama şekli yapmak. İşte bir arkadaşımız da yazmış. İşte bir alt, işte bir üst değiştirin de işte öyle işte milletle dalga geçiyormuşum da. Ya kimle dalga geçeceğim kardeşim ya? Biz diyoruz ki kardeşim bu rakamları birer ikişer rakam değiştirerek oyna diyoruz yani. Biz bunu anlatıyoruz. Sen diyorsun ki milletle ben dalga geçiyormuşum diye yorumda böyle yazmış. O yazdığın kelimeye de kınıyorum kardeşim. Kimseyle biz dalga geçmiyoruz kardeşim.
Biz diyoruz ki kardeşim biz bile bu sayıların üzerinden tekrar birer ikişer rakam değiştirerek oynuyoruz. Sistemlere göre yine oynuyoruz. Bakın buradaki sisteme göre oynamışım. Gördüğünüz gibi üç artı bir diye denk gelmiş. Biz bile bu sayılara göre değiştiriyoruz sayıları. O şekilde oynuyoruz. Kimseyle biz dalga geçmiyoruz kardeşim. Neyini dalgasını geçeceğiz biz? Biz diyoruz kardeşim birer rakam değiştir. Bir alt oyna, bir üst oyna, bir ikişer rakam değiştir. Kelimesine sen bizimle dalga geçmişsin ancak. Ben dalga geçiyormuşum. Birer ikişer rakam değiştirirseymişim. İşte beş trilyon yakalarmış kendisi de. İşte öyle yapsaymış. Yap kardeşim o zaman. Biz de diyoruz ki kardeşim bizim oynadığımız sayıları birer ikişer rakam değiştir. Biz bunu anlatıyoruz yani. Biz kimseye demiyoruz ki şu yüzde yüz garanti veya bu yüzde yüz garanti. İşte bak biz bile kendimiz bile değiştirerek oynuyoruz diyoruz sana. Sen bize dalga geçiyormuşsun diye bize yazı yazmışsın. Bakın yedi, on sekiz, otuz dört artı beşi bilmişik. üç artı bir bilmişik burada. Bir tane de bir artı bir bilmişik burada, burada gördüğünüz gibi bakın. bir artı bir bilmişik gördüğünüz gibi. Bak yirmi beşi de bilmişik, beşi de bilmişik burada. Sen bize bu yok neymiş dalga geçiyormuşsun. Kimseyle dalga geçmiyoruz kardeşim. Biz de gösteriyoruz işte. Bakın ne, ne türlü denk geldiğini, ne türlü to- toplama şekli denk geldiğini gösterdik burada biz. Kimseyle biz dalga geçmiyoruz kardeşim. Kusura bakma. Biz diyoruz ki bu rakamlar üzerinden sen de birer ikişer rakam değiştir sayıyı bulursun demiştik. Bakın. Örneğin buradaki rakamı. Bakın. Örneğin buradaki rakamı diyeyim. Bakın on sekiz yazmış olsam bile yine tutmuş olacaktı. yirmi beşi yazmış olsan zaten burada zaten yirmi beş rakamı zaten var burada gördüğünüz gibi. Bu rakamı da bir rakam değiştirmiş olsan beş. Yine burada iki artı bir yakalamış olurdun. dokuz, iki sayı değiştirmiş olsan ne olacak? yedi. on yedi bir rakam yukarı oynamış olsan on sekiz. yirmi beşi iki sayı aşağı oynamış olsan yine tutmuş olacak. üç tane sayı tutmuş olacaktı. Şimdi biz bunu yalan mı söylüyoruz yani? Onun açıklamasını yap. Bak beş yazmışık, gördüğünüz gibi altı çıkmış. yirmi üç yazdık, yirmi beş çıkmış. otuz iki yazdık, otuz dört. Bunu bile bu şekilde değiştirsen bile yine üç tane sayı yakalayabilirdin yani. Biz bunları onun için diyoruz ki bu rakamları bu şekilde değiştirerek oyna diyoruz yani. Buradaki rakam bak iki rakam. Aşağı oynamış olsan yedi. on altı iki rakamı yukarı oynasan on sekiz. yirmi yedi iki rakam aşağı oynamış olsan yirmi beş gelecek. otuz iki iki rakam artırmış olsan ne olacak? otuz dört olacak. altıyı bir sayı aşağı oynamış olsan dört artı bir yakalarsınız yani size. Biz bunu anlatıyoruz tamam mı kardeşim? Bu şekilde demek anlatıyorum ben. Birer rakamlar işte ben değiştirseydim de işte beş trilyon yakalardım diyorsun ya. Biz de diyoruz ki kardeşim o zaman yakala. Biz de diyoruz ki bu rakamları birer ikişer rakam değiştirerek oyna diyoruz. Bizim oynadığımız sayılar bu türlü kaçıyor diyoruz yani. Sen de bu rakamların üzerinden değiştirerek oyna diyoruz. Bak burada da ne yapmışık? dokuz yazmışık, yedi çıktı. on altı yazdık, on sekiz çıktı. yirmi altı yazdık, yirmi beş çıkmış. Bunu bile değiştirsem, artıyı değiştirmemiş olsam bile yine üç artı bir yakalayabilirdin. Biz bunu o şekilde bu sayıları değiştirerek oynayın diyoruz. Bir, birer rakam, birer rakam aşağı veya birer rakam yukarı veya ikişer rakam diye.
dört rakama kadar çıkmıyor gördüğünüz gibi. dört rakama kadar çıkmıyor gördüğünüz gibi. İşte biz ne diyoruz? Bizim oynadığımızda dört rakama kadar çıkmıyor. Biz bile oynarken kendimiz bile o şekil yapıyoruz yani buradakini. Bakın nasıl bilmişik burada yedi, on sekizi ve otuz dört artı beşi. Biz bile onun için diyoruz ki bizim oynadığımız sayıları biz bile kendimiz bile değiştiriyoruz. Bunu anlatmaya çalışıyoruz ama sen anlayamıyorsun. Şimdi gelelim yeni formülüze. Yeni formülümüzde de arkadaşlar çıkardığımız sayılar beş, on iki, on dokuz, yirmi sekiz, otuz dört artı dokuz, bir, on bir, on yedi, on sekiz, yirmi sekiz artı altı, dokuz, on altı, yirmi dört, yirmi altı, yirmi yedi artı bir, bir, dokuz, on beş, yirmi sekiz, otuz iki artı on bir, on bir, on beş, on dokuz, yirmi altı, otuz dört artı yedi olarak çıkardık ve buradaki sistem türlerine göre yaptık. Bu haftada en çok beşten sonra çıkan artı kısımları da bir, on bir, altı, dokuz, yedi ve on iki ve on rakamları. Bunları karışık yerlerinde de yapabilirsiniz. Aynı yerinde de yapabilirsiniz. Şimdi bizim bir tanesini örnek gösterelim bizim nasıl yaptığımızı. Bakın. altıdan bir. Bakın böyle çıkma şeklinde yaptık. Bu şekil beş sayısını denk getirdik. Gelelim on iki rakamına. on bir, bir daha on iki. Gelelim burada on dokuz rakamına. on sekiz, bir daha on dokuz. Böyle bir toplama şekli yaptık. Gelelim yirmi sekiz rakamına. otuz dörtten bölmesine altı rakamını çıktık ve yirmi sekiz rakamını bu şekilde denk getirdik. Gelelim burada otuz dört rakamına. yirmi sekiz, altı daha otuz dört. Bu türlü toplama şekli yaptık ve dokuzu da artı kısmında bu şekilde aldık yani. Siz de bir sistemden oynayacaksanız örnek verelim sizlere. Diyelim ki bu sistemden oynuyorsun, nasıl oynayacaksın? Bir ne demek? birden dokuza kadar bir rakam oluştur demek. Bakın önce yazmayın şeklinizde söyleyelim, ondan sonra başlayalım. Birinci rakama dört ile ilgili rakam yazma. dördü koyma demek istiyoruz. İkinci rakama üç ile ilgili rakam yazma. üç veya on üç. Üçüncü rakama iki ile ilgili rakam yazma. on iki rakamı. Dördüncü rakama beş ile ilgili rakam yazma. yirmi beş, on beş. E, son rakama da altı ile ilgili rakam yazma. yirmi altı, yirmi altı veya on altı. Ve artısını da beş yazma. Şimdi gelelim bir tanesini örnek göstereyim sizlere. Bir ne demek? birden dokuza kadar rakam oluştur demek. Bir ben yazabilir miyim örneğin? Yazabilirsin. Geleceksin buradan ondan itibaren bir sayı oluşturacaksın. Örneğin on bir sayısını ben yazabilir miyim ikinci sayıya? Yazabilirsin. Geleceksin buradan yirmiden itibaren bir sayı oluşturacaksın. yirmi sekize kadar geçerli bu. yirmi beşten bir çıktın yirmi dört. yirmi dördü ben yazabilir miyim üçüncü rakama? Yazabilirsin. yirmi iki yazamazsın. Geleceksin buradan yirmi birden itibaren bir sayı oluşturacaksın. Örneğin yirmi sekiz rakamını ben yazabilir miyim buraya? Yazabilirsiniz. Geleceksin buradan otuzdan itibaren bir sayı oluşturacaksın. Örneğin diyelim ki örneğin otuz dörtten bir çıktınız otuz üç. Böylemesine çapraz. otuz üç sayısını ben son rakama yazabilir miyim? Yazabilirsiniz. yirmi altı yazamazsınız. Artı kısmına gelince de örneğin Buradaki sayılar bile bazen oluyor ki tutabiliyor. altı veya dokuz veya bazen buradaki tutuyor. Bazen de buradaki tutabiliyor. Örneğin artı bir yazabilir miyim ben? Yazabilirsiniz. Bu şekillerle yapmanızı öneriyoruz. Bizim yazdığımız rakamları dediğimiz gibi arkadaşlar birer ikişer rakamlarla değiştirip bazı sayıları da aynı bırakın. Gördüğünüz gibi hiç dört rakama kadar çıkmıyor. Bu rakamları birer ikişer rakam değiştirerek oynayın. Buradaki rakamları da o şekil birer ikişer rakam değiştirerek oynayın ve buradaki rakamları da aynı, bazı sayıları aynı bırakın. iki tane aynı bırakın. Diğer rakamları birer ikişer rakam değiştirin. Artı kısımları da birer ikişer rakam değiştirerek de değiştirebilirsiniz. Ama buradaki artı kısımlarına göre oynamanızı da öneriyoruz. Haftaya yeni şans topunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese bol şanslar diliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.